Hayır, güvenmiyorum.
Neden?
Beni çekiyorsun değil mi şu anda?
Evet, şu an seni çekiyorum.
Güvenmiyorum ya.
Bilmiyoruz.
Hayır.
Tamam.
G D O'lu. G D O'lu olduğu için.
Teşekkürler.
Hayır.
Neden?
Katkı maddesi olduğu için.
Teşekkürler.
Yani güveniyorum.
Yani biraz.
Neden güveniyorsunuz mesela?
Yani üretimi iyidir diye düşünüyorum.
Kendimizi yetiştirmediğimiz için nereden geldiğini bilmiyoruz. Yani işlerinde bir kesin bir katkı maddesi olduğunu düşünüyorum.
Ee, çoğu kişi G D O'lu olduğundan bahsediyor.
Aynen, aynen doğru.
Hayır.
Neden?
Öyle güvenmiyorum.
Yani bu G D O'lu veya işte hormonlu olmasından kaynaklı falan mı yoksa?
Yani çok gerçek olduğunu düşünmüyorum.
Hayır, ben güvenmiyorum çünkü e, biliyorsunuz ki bir sürü şey çıktı. Köfteci Yusuf olayı falan, domuz eti falan bir sürü olay çıktı. O yüzden hiçbir şeye güvenemiyoruz artık.
Sağlıklı olmadığı için. Sağlıklı olmadığını düşünüyorum.
Hayır.
Neden?
Vallahi hepsi organik, bir de yabancı şeylerden.
Hı hı.
Yani Türk şişesi değil. Ben bunlardan şüpheliyim.
Tabii ki yerli milli olduktan sonra e, Sağlık Bakanlığımızın onaylı olan e, bütün her şeyi rahatlıkla tüketebiliyoruz.